Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tiggo 8 aracımızın klima kontrol panelini kaplayacağız. İnternet sitesinden aldım bu ürünü. İzmir'de bir firma. Bu şekilde kutunun içerisinde geliyor. Şimdi poşette neler çıkacak onları da göstereceğim. Bu firmanın internet sitesinin linkini açıklamalar kısmında sizlerle de paylaşırım. Şu sticker'ımız. İçinden şöyle bir suyu çıkıyor ve uygulamayı yapmak için plastik bir parça var. O içindeki suları çıkartacağız bunları. Öncelikle şunları bir açalım. Şimdi uygulamayı yaparken, stickerları açarken videosu da var sitesinde. Nasıl uygulanacağına dair. Bu ürünü aldığım yerin sitesinde var arkadaşlar. YouTube'da da var. Bu solüsyonu hem sticker'ın üstüne hem de uygulayacağımız alana süreceğiz. Ürün bu şekilde. Bardaklıktan başlayıp klima kontrol paneline kadar hepsi var. Öncelikle bu fabrikasyon jelatinleri çıkartacağım. Onları da sırasıyla çıkartarak uygulayayım. Hem de siz de görmüş olun. Öncelikle alanı nemli bir bezle siliyorum, temizliyorum tozlarından arındırmak için. Böyle leke bırakmayan güzel bir beziniz varsa onunla silmenizi tavsiye ederim. Ya burası, bu alan piyano bilek kaplama olduğu için hem de siyah olduğu için hem tozdan hem de çizilmelere karşı koruma amaçlı bu uygulamayı yapıyorum. Alanı iyice temizledik. Şimdi burayı ıslatacağız. Hem de sticker'ı ıslatacağız. İşte, sticker'a da bu suyu sıktık. Normal su arkadaşlar. Herhangi bir özelliği yok. Şimdi yapıştıracağımız alana bunu kaydırarak şöyle, zaten rahat bir şekilde kayıyor. Oturtuyoruz başta. Dikkatli bir şekilde. Elinizle hafif hafif kenarlarında yapıştırabilirsiniz. Daha sonra da suyunu çıkartacağız. Bu aparat yardımıyla ve alana yapışacak. Şöyle kaydırmadan hafif hafif içindeki suyu çıkartabilirsiniz. Zaten siz suyu çıkarttıktan sonra direkt yapışıyor arkadaşlar. Kenarlardan suyu çıktıktan sonra bezle de bir silebilirsiniz yine.
Hafif küçük balonlar ve kabarcıklar kalacaktır. Onlar zamanla güneşi göre göre kendi kendine yok olur, merak etmeyin. Şu kavisli yerlere elinizle müdahale edebilirsiniz. Elinizle yapıştırabilirsiniz. Evet, bu alan bitti. Çok da güzel oldu. Herhangi bir oynama vesaire yok. Şimdi diğer tarafı yapıştıracağım.
Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Evet, sağ tarafı ve sol tarafı hallettik.
Bang, bang.
Şimdi buradaki bardaklık kısmına geçiyoruz.
Let it, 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 bang, bang.
Üstüne kadar kaplıyoruz arkadaşlar.
Bang, bang.
Üstüne kadar kaplıyoruz. Şimdi diğer aşama tarafı
Bang, bang.
Bak.
Bang, bang.
Tamamen kapladık, bu şekilde oldu. Herhangi bir hava kabarcığı yok. Küçük küçük lekeler varmış gibi görünüyor ama onlar zamanla geçer. Güneşten dolayı bu şekilde görünüyor. Herhangi bir hava kabarcığı vesaire kalmadı. Ben gayet memnun kaldım. Yani tam istediğim gibi oldu. Arkadaşlar, sticker setinde burası için de bir bant vardı ama ben burayı zaten daha önce bu kapı eşiklerine yapıştırılan şeffaf koruyucu bantlardan kalmıştı, yapıştırdım. Onu o yüzden sökmedim. Bu eski bant. Ama siz uygulamak isterseniz tabii ki o sticker'ın üzerindeki parçayı, seti de uygulayabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Kanalıma destek olup abone olarak videoyu beğenirseniz memnun olurum. Herkese iyi günler.